Evet merhaba, bugün adalara bakacağız. Ee, şimdi şu arkadaşımızın adasına bakalım. Robot Türk isimli arkadaşımızın adasına bakıyoruz bugün. Hadi bakalım. Bakalım yani. Bakalım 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 bakalım. Hadi bakalım. Toprak adası, tamam. Önce e, bitki adasından başlayalım. Bitki adasından başlayalım önce. İnşallah bir tane ada unutmam bakmaya. İnşallah ya. Bismillah. Hadi başlayalım. Aa çok iyi. Vallahi güzel. Bir sürü canavar alırsın. Yani adayı tamamlarsın. Çok güzel adam vallahi. Güzel. <clears throat> Bu arada öyle yaptığıma bakmayın. <clears throat> Yaptığıma bakmayın, hasta gibiyim o yüzden. Ay güzel bak, bir de almışsın, çok güzel. Vallahi güzel, gelişmişsin baya. Güzel, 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 mükemmel, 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 mükemmel. Çok iyi. Benim de adama, benim de adı bu arada benim de adama bakabilir misin? Yani benim adama baktığım videoları e, videoya bakabilir yapabilir misin? Türkçe çok zor. Benim adama baktığım bir tane videoya yapabilir misin adalarıma falan? Yani yapmazsan ama canın sağ olsun. Bir şey istersen ister yap, ister yapma. Güzel. Adam güzel vallahi. Vallahi gelişmişsin. Ben riff'i alamadım bu arada. Riff falan almışsın. Güzel gitarası. Gitarası almışsın. Çok iyi. Su adası güzel. Tamam. Bakalım şimdi. Güzel. Çok iyi. Şey falan da almışsın. Onun e, sezonluk şeyini, skinle. Yani skin değil mi? Sezonluk adanın kostümünü falan da almışsın. Güzel. Sezonluk adı dekorasyon almışsın. Öyle, öyle derim ben. Şimdi buna bakalım. Yavaş ola, benim tospik gibiyim. Bu arada ilk başta en altta bir tane e, hesap gördüğünüz adı Zortingen. Benim kardeşimin eski hesabı. O H H falan almışsın. Soytar'dan almışsın. Çok iyi. Vallahi güzel. Güzel güzel güzel. Yani güzel diyelim. Bu, buraya da yani bir sürü e, canavar alıp geliştirebilirsin. Hadi. Vallahi birazcık şey yok konuşuyorum. Yavaş. Buna bakalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vallahi güzel, güzel, güzel. Ben buna oy vermişim bu arada. Eskiden bakmıştım bazen birazcık. Adalarını kurcalamıştım yani. Azıcık. Buna bakalım.
Ah, geliştirebilirsin burayı da vallahi. Burayı da geliştirebilirsin. Güzel. Ama tabi sadece tipsters'lar var ya. Tıp çıtkılar, tip çıtkılar ne, ne diyorduk? Yani onları onların yerine başka canavarlar da alıp adını geliştirirsin. Ha, orada da bir tane canavar var. Tabi e, ben e, hep e, böyle eksi oy vermem. Hep e, artı oy veririm yani. Oraya da geliştiririm. Ben bu arada diğer adalara baktım. Tamam, buraya bakalım. O iyi, bayağı var bilin. Yani kutucinin varmış. Bayağı varmış. Yani iyi. Ama uyandırmıyorsun. Ama bu çok tatlı, bu çok tatlı, bu çok tatlı. Pixelot'u çok tatlıydı. Çok seviyorum ben onu. Favori, favori kutucunum.
Telefonum nerede?
Bilmiyorum. Video yapıyorum anne.
Annem acıkmadınız mı?
Yok, acıkmadım ben. Aa, iyi. Tamam, belki katılırım buraya. Katılırım vallahi. İyi, katılırım belki. Tamam, güzel. Vallahi iyi. Bayağı üyem varmış yani. Bayağı diyemeyiz de üyem varmış yani. <clears throat> Bu arada ben bu videoyu eskiden ses yapmıştım fakat sesler, sesim pek çıkmıyordu. Bununla ben de böyle ses yapma şeyinden yapayım dedim sesi falan. CapCut'tan yapıyorum ben şu an. CapCut'tan yapıyorum yani. Düzenlemeyi falan CapCut'tan yapıyorum. Belki düzenlerim. Yani edit falan koyarım belki. Yani edit koymaya gerek yok ya. Edit falan koyamam yani. Bilmiyorum, belki koyarım. Tamam. Şimdi bu şarkı adına bakın. <coughs> Ha, iyi. Güzel güzel, mükemmel mükemmel. Mükemmel, çok iyi. Çok iyi. Artı oy veriyorum ama canavarı yok da. Yani kibar olmak istiyorum. Artı oy veriyorum. Bütün adalara baktım mı? Bakmışız, tamam. Yani bütün adalara bakmışım, yeter. Nerede, nereye baktım ben bu arada? Yalamış, yalamış süpürmüşüm. Yalamış süpürmüşüm vallahi adaları. Bismillah. Aa, keşke bitmeyeydi. Keşke bitmeseydi vallahi. Umarım daha da çok gelişirsin. Adaların falan bayağı gelişir. Oyunda pro olursun yani. Şu anda iyisin de birazcık daha geliştirsen başarabilirsin. Bu yani. Güzel abi. Şu anda güzel vallahi. Çok iyi.